Bu dünyaya. O şekilde hissediyorum kendimi.
Sadece eşiniz mi, kayınvalide, diğer akrabalar vesaire? Ya da siz ona etkilendiğini düşündüğünüz kişiler oldu mu çevresinden?
Tabii ki çevresinden de mutlaka etkiler oldu ama onlar bana bu şekilde yansıtmadı. Hani belki onunla konuşuyorlardı, onların baskısıyla da o bana fazlasıyla yansıtıyordu. Ama çevremdeki insanlar <clears throat> hani kilolu olduğumu sağlık için benim zayıflamam gerektiğini söylerken ben eşim tarafından hem sağlık ama daha ziyade görünüm olarak onun rahatsız olduğunu çok iyi biliyorum.
Peki burada bütün dert eşinizin sizi tekrar eskisi kadar sevebilmesi için ona daha güzel görünebilmek mi? Bir kadın olarak.
Hayır, hayır. Sadece eşime güzel görünmek için değil. Ben artık sağlık olarak da çok zorlanıyorum. Gerçekten hani bazen nefesim çok darlanıyor. Dediğim gibi artık hani kalbim duracak, öleceğim falan zannediyorum. Bunun yanı sıra dizlerim, ayak bileklerim, hani böyle bir gün adım atarken taşımayacak, düşeceğim artık. Ben o şekilde hissediyorum.
Hiç öyle hissettiğiniz oldu mu gerçekten?
Kesinlikle ayak bileklerim, dizim, sırtım her türlü yani ağrıyor tabii ki kilodan ve inanın adım attığımda hani bu kez düşeceğim ben gibi hissediyorum.
Çocuk istiyor musunuz yeniden?
Kesinlikle çocukları çok seviyorum. Anne olmak istiyorum.
İnşallah. Kilodan dolayı eğer olamaz bir durum varsa ki onu da soralım Aytuğ'a. Diliyoruz bebeğiniz olur. Peki şimdi siz buraya geldiniz.
İnşallah.
Bunları eşiniz dinliyor mu?
Dinliyor, dinliyor.
Dinliyorum. Sizi seviyor mu?
Seviyor ki hala yanımda.
Ya bu çok güzel.
Mutlaka seviyordur.
Peki ona şimdiye kadar söyleyemediğiniz bir şey var mı? Buradan hepimizin yanında yeniden çocuk istediğinizi belki, hep elini tutmanızı istediğini, ona ihtiyacınız olduğunu. Ne dersiniz?
Ben eşimi çok seviyorum. Bu zamana kadar çok zorluklara göğüs gerdik ve yine devam edelim bu yolda göğüs germeye. Karşımda değil, yanımda olsun.
Çok güzel söylediniz.
Teşekkür ederim.
İsmini lütfeder misiniz eşinizin? Ya da söyle.
Adem.
Adem Bey. Adem Bey, biz sizi şimdiden çok sevdik. Neden? Çünkü eşinizin yanındasınız. Şimdi oradasınız ama biz burada yepyeni bir dünyaya, yepyeni bir hayata başlayacağız inşallah Arzu Hanım'la. Aşkınızın daim olmasını diliyoruz sevgili Ayça. Bundan sonrası artık sana ait. Lütfen hem bizi zayıflat, hem de sevgili Aytuğ belki de bebeğimiz olur.
Evet.
Bir doktorun bebeği daha olur inşallah.
İnşallah. İnşallah. Ondan sonra Aytuğ Bey'le görüşürüz.
O zaman.
Ben size bir şey söyleyeyim. Kilo vermek sadece benim mesela sizin kilolarınıza yakın kiloda bir